Şimdi izah edeyim ben. Biz Doğu Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'deydik zaten ama orada ikinci bir e, pozisyon aldık. Sondaj gemilerimizi de gönderdik. Orada faaliyetlerimize başladık. Savaş gemilerimizi gönderdik. İHA, SİHA, F on altılar, her şey orada idi ve konuşlanmıştık. Bize durdular de facto bir anlaşmayla, değil mi Yunanlılar? Bizi oradan def etmeye çalıştılar. Biz de gittik Hafter'le, yani Libya'yla deniz sınır anlaşması imzaladık.
Saraç'la. Saraç'la.
Saraç'la, ben ne dedim?
Hafter'le Sarac'ı birleştirdi, Safter dedi.
Ha, yanlış,
Elle Safter'i birleştir.
Anlaşıldı, anlaşıldı ne olur.
Saraç'la, tamam.
Anlaşıldı. Saraç'la.
Saraç'la bir anlaşma imzaladık ve olayı çözdük.
Saraç.
O esnada Fransızlar, Amerikalılar, şunlar bunlar devreye girdi. Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış meşru iktidarın başbakanını Hafter'e boğdurmaya, Hafter tarafından onu devirip bizim Libya ile yaptığımız anlaşmayı kadük hale getirmeye, yırtılıp atılmasına vesile olacak bir operasyona giriştiler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunun üzerine sahip olduğu imkan ve kabiliyetle Libya'ya gitti. Hafter teröristinin meşru hükümeti devirip alaşağı etmesini önledi ki bu anlaşma Türkiye'nin elini güçlendiren, hakkı olan bu anlaşma yırtılıp atılmasın diye. Bu olurken C H P'liler kıyameti kopardı. Vatanseverlere sesleniyorum ya. Atatürkçülere sesleniyorum. Bu cumhuriyetçilere sesleniyorum. Kıyameti kopardılar ve dediler ki ne işimiz var Libya'da? Hafter sekülerdir. Öbürü ihvandır. Ya Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış resmi hükümetin başbakanı bu adam. Hafter açık açık söyledi. Biz Sarac'ı devireceğiz. Bu anlaşmayı da iptal edeceğiz dedi. Yunanlılar Hafter'le görüştü. Fransızlar Hafter'le görüştü. Amerikalılar Hafter'le görüştü. C I A Hafter'le görüştü. Zaten C I A yetiştirmesidir. Ama başaramadılar. Şimdi burayı anladık değil mi? Ne işimiz var Libya'da? Başka ne işimiz var Doğu Akdeniz'de? Sonra Makaryos heykeli. Sonra Meze'ye Kıbrıs'ı verme. Sonra Tunç Soyer'in Kıbrıs'ı Kıbrıslılara bırakalım. Sonra Ayşenur Aslan'ın Türk Mukavemet Teşkilatı gibi bir teşkilatı suikastçı illegal ilan etmesi. Başka örnekler de sayabiliriz. Hasan Öztürk de saydı. Nereye geliyoruz? Doğu Akdeniz'deki doğal gaz kaynakları ve hidrokarbon kaynaklarına geliyoruz.
İkinci şeye de gel. Bir dakika. Parantez ikinci şeye gel. Ee, İsrail gazı nasıl gidecekti? Şimdi nasıl gitme ihtimali var?
Evet.
Allah aşkına bakın, gördüğünüz, görmekte olduğunuz şey sandığınızdan çok daha büyük bir fotoğraf. Devletler çıkıp bu fotoğrafı açık ve net anlatmaz. Uluslararası boyutu nedeniyle. Ama biz görürüz. Görmesi gereken herkes görür. Şimdi bu arkadaşlar, ismini saydığım bu arkadaşlar neyin iz düşümü Gaffar Yakınca?
İşte karşı tarafın görüyorsunuz ya. Aynı şeyin, aynı planın parçası.
Bitti mi bitmedi. Karabağ'ın işgalden kurtarılması sadece kardeşimiz Azerbaycan topraklarının işgalden kurtarılması olarak görülemez. otuz bir, otuz yıllık bir işgalin günü geldiğinde artık sonlandırılıyor olması olarak görülemez. Karabağ dediğimiz Ermeniler tarafından işgal edilmiş Azerbaycan Türk'ünün anasının ak sütü gibi helal olan toprağı sadece toprak değil. Orası bizimle, Türkiye ile ta Orta Asya'nın steplerine uzanan bir bağın koparılması, bir yolun kapatılması, bir set. Ermenistan'ın, Ermenilerin Karabağ'daki o toprak parçasına ihtiyacı olduğu için gelip işgal ettikleri bir yer değil orası.
Değil efendim. Ermenistan'ın aşağı doğru uzanan burnu, Ömer harita bulabilirse göstersin.
Zengezur.
Şimdi bakın biz
Zengezur.
Zengezur.
şimdi bakın biz şeyde ne yaptık? Bu Karabağ zaferinin sonundaki anlaşmada önemli bir detay var.
Koridor.
Bir koridor detayı var. Yani işte efendim biz hani Karabağ'ın tamamında da değil mi en son e, noktaya kadar da Azerbaycan askeri gidebilirdi. Gitmedi. Karşı taraf ben teslim oluyorum dedi.
Evet.
Ellerini kaldırdı. Biz de tamam dedik. Hatta Hankendi'ne yürümedik.
Han kentine girmedik mesela.
Evet. E şimdi Hankendi, Hankendi Azerbaycan toprağı şu anda ama orada bir detay var.
Evet.
O koridor detayı var. O koridor nedir? O koridor şu demek. Türk'ün Türk'ün tam iki yüz yıldır kopartılmış olan bağının kurulması demek. Bak işte burası. Yani bu tabi Ermeni Ermeni
Başka bir şey daha var. E, Turgay Güler,
Nerede buldun?
şeyiyle konulmuş.
Gaffar Yakınca.
Bir dakika ya. Bak bu çok Ömer bunu bilerek getirdi. Ömer bunu bilerek getirdi.
Şimdi bakın.
Kulağıma söyledi şimdi.
Tabi.
E, hayaline bak, hayaline. Hayali bitmiyor.
Tabi tabi.
Bak hayali bitmiyor.
Tabi bunun hayali bu. Tabi. Şimdi burası yukarısı Şimdi
Bak Er, bak Ermenistan, Van Gölü, Van hayali bitmiyor. Doğu Ak- bu, Kars hayali bitmiyor. Bu genişleme tablosu.
yukarısı Ahılkelek.
Genişleme tablosu.
Bak burası Türk şehridir. Ahılkelek yani zaten adı Ahılkelek.
Evet.
Yani Ahalkalaki yazdıkları yer Ahılkelek. Burası Gümrü. Burası Türk şehridir. Erivan dediği yer Revan.
Revan'dır. Burası Türk şehridir. Başkent dedikleri yer. Önemli değil yani. Bugün Ermenistan nüfusu da Ermenistan toprak bütünlüğüne bizim bir gözümüz yok ama şurası, şu kama, bakın yani Azerbaycan'la Türkiye arasında, yani Nahçıvan Azerbaycan toprağıdır.
Şu, har- şu harita detayını ne olur bir daha söyle.
Bu bu araya tabii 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 özellikle bunu veriyoruz.
Bu hayal ettikleri harita. Bunu bilerek verdik. Ya.
Şimdi bu şey yani Türkiye'den topraklar kopartılıyor vesaire. Burası, burayı Batı Ermenistan olarak tanımlıyor.
Hı hı.
Batı ile Doğu'yu birleştirecek. Nasıl birleştirecek? İşte bütün o arada kalan kısımları alarak, yani Kars, Iğdır, Doğu Beyazıt'ı Ermenistan olarak tanımlamış. Bizim bugünkü güncel haritaya baktığımızda Türkiye Nahçıvan'a komşudur Azerbaycan'a. Nahçıvan'dan sonra, Nahçıvan'dan sonra Azerbaycan tarafında Karabağ var. Karabağ'ı işgal etmiş. Burayı da Sovyet döneminde aldı zaten. Yani burayı Moskova verdi Ermenistan'a.
Evet. Evet, evet.
Niye verdi? Çünkü Türk nüfusunun, çünkü buradan başladığınız zaman İstanbul'dan, hatta bugün itibariyle bakarsak Köln'den, Köln'den tutun Almanya'dan ta Çin denizine kadar bir Türk koridoru var.
Ha bravo.
Müslüman Türk hattı var, zinciri var.
Türk zinciri var.
İşte siz bu kamayı oraya soktuğunuzda onu engelliyorsunuz. Bu e, Karabağ dediğiniz şey Karabağ'dan ibaret mi? Ve Karabağ verirseniz buraları da verirsiniz. Erzurum'u Erzincan'ı da alır, bu tarafı da aşağıda başkalarına verir, biliyorsunuz hepsini kaybedersiniz.
Evet.
Kıbrıs'ta böyle hikaye.
Şimdi biri ne kaldır bunu.
Şimdi
Biri ne olur bana şunu izah etsin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı olan Ünal Çeviköz nasıl olur da maalesef Türkiye Azerbaycan'a silah yardımı yaptık der. Biri bana ne olur izah etsin. Allah için izah etsin. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir partinin İstanbul İl Başkanı nasıl olur da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de Ermeni soykırımı yapmakla, soykırımcılığıyla suçlar.
Turgay Güler, bir cümle söyleyebilir miyim?
Biri bana izah etsin. Biri bana izah etsin. Doğu Akdeniz'de ne işimiz var sözünü, Libya'da ne işimiz var sözünü biri bana izah etsin. Biri bana Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin güneyinde kurulmak istenen P K K terör devletini meşrulaştırma çabasını izah etsin. Nedir o? Sınırımızda P Y D devletini görmek isteriz diyen C H P'lileri duydu mu kulak? Tilki T V'de, Fox T V'de C H P yandaşı Fatih Portakal'ın P K K'ya teşekkür etmeliyiz sözünü duydu mu kulak? Biri bana izah etsin. P Y D terör örgütü değildir sözünü Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının ağzından duydu mu kulak?
H D P'nin, P K K'nın Suriye'nin kuzeyinde, ta Kuzey Irak'tan başlayıp Suriye'nin kuzeyinden geçip Akdeniz'e açmak istedikleri bir terör koridoru devletini bilmeyenimiz var mı? Hepsini topladığımızda karşımıza çıkan manzara şu. Dört bir yanımızdan kuşatılma gayretimiz var ve Tayyip Erdoğan bu kuşatmayı yara yara gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.